Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Katılımevim Genel Müdürü Ahmet Özcan stüdyomuzda. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözde Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun. Şimdi tabii özellikle tasarruf finansmanını biraz konuşmak gerekiyor öncesinde. Faizsiz finansman sistemi aslında Türkiye'de biraz daha 90'lı yıllarda tabii başlamış bir sistem ama esas 2021 itibariyle BDDK'nın düzenlemeleri burada kurum sayısını artırmış görünüyor. Siz de bu sene bir halka arzda bulundunuz 2023'te ve tabii burada hedeflenen müşteri portföyünü artırmak, şube sayısını artırmak, çeşitli başka tabii etkiler de var. Konuşacağız ama öncesinde ben sormak istiyorum, tasarruf finansmanı nasıl algılanıyor Türkiye'de? Nasıl bir hacme sahip? Neler yapıyorsunuz?
Öncelikle teşekkür ederim böyle bir fırsatı sunduğunuz için. Biraz çünkü tasarruf finansman sektörünü halkımıza anlatmamız gerekiyor. Biz biraz bu konuda eksik kaldık. Çoğu kişinin pek haberi olmadığını ben görüyorum bizim sistemlerimizden. Dolayısıyla birazcık tasarruf finansmanını aslında ben anlatmak isterim size ilk başta. Oradan da sektör halkımızda nasıl karşılık buluyor ona geçebiliriz. Şimdi tasarruf finansman sektörü aslında ismindeki iki unsuru da içinde barındıran bir yapı. Hem tasarruf hem finansman sağlayan bir yapı. Dolayısıyla bizim sistemlerimiz, finansman sistemimiz tasarrufa dayalı. Yani bireyler öncelikle gelip bizim şirketimizde kendi ödeme planları dahilinde bir tasarruf planını oluşturuyor ve bizde tasarruf etmeye başlıyor. Tabii burada bir ev, araba ya da iş yeri alma niyetinin olması lazım. Karşılığında onun gösterilmesi gerekiyor çünkü. Dolayısıyla almak istediği bu ev ya da araba ya da iş yeri için bir finansman, bir tasarruf biriktirmeye başladıktan sonra belli bir dönem sonra biz onunla yaptığımız sözleşmeye istinaden ona finansman sağlayacağımız tarihi de söylüyoruz. Dolayısıyla çift taraflı çalışan bir yapı oluyor. Tasarruflarını biriktiren müşterilerimize biz belli bir vadede finansman sağlıyoruz ve bu sağladığımız finansmandan da herhangi bir faiz, vade farkı gibi bir şey almıyoruz. Dolayısıyla tamamen faizsiz işleyen bir yapı olmuş oluyor. Tabii burada şirketin geliri merak edebilir izleyenler. Şirketin geliri tabii en başta aldığımız bir organizasyon. Bu organizasyonu düzenlediğimiz için aldığımız bir organizasyon ücreti var. Açıkçası tasarruf finansman sektörü bizim ülkemizde çok bilinmemekle birlikte yurt dışında çok başarılı uygulanan örnekleri var. Özellikle Almanya'da çok yaygın olarak bu sistem uygulanıyor Gözde Hanım. Hatta orada çok milyar dolarlık yapılara ulaşmış durumda. Çok hacimli şirketler var. Çoğu zaten bankaların sahip olduğu tasarruf finansman şirketleri. Bizim sistemlerimiz de onlara benzerlik gösteriyor. Dolayısıyla bu da şu andaki banka kredi yapısı içinde alternatif bir metot olarak halkımızın kullanımına bu yeni yasayla birlikte sunulmuş oldu.
Evet, burada ne kadarlık mesela bir artış yaşandı müşteri portföyünde merak ediyorum. Gerçi tabii Haziran'da halka arz oldu ama reklama ciddi bir bütçe ayrıldığını biliyorum. Halka arz gelirlerinin kullanım alanlarına bakıldığı zaman yeni şubeler, yeni müşteri kazanımı gibi unsurlar var. Beklenilen olacak mı?
Halka arz planlamamızda belirttiğimiz şekilde tabii hem bizim IT altyapımızı, hem şubeleşmemize, hem pazarlama reklam giderlerimize bir bütçe ayırıyoruz biz. Halka arzın kendisi de aslında bizim için bir reklam oldu. Onu o şekilde de kullandık. Yani biz Haziran ayında halka arz olduk. 5 aylık bir süre geçmiş oldu. Bu 5 aylık sürede bizim satışlarımızın %100'e yakın oranda arttığını gözlemledik biz bu süreçte. Yani halka arzın kendisi de bizi tanıtan, bizim reklamımızı yapan bir unsur olmuş oldu. Bunun haricinde ilk 9 aylık sonuçlarımızı biz açıkladık geçtiğimiz hafta. İlk 9 aylık sonuçlarımıza, bilanço sonuçlarımıza da baktığımızda halka arzın bu 5 aylık dönemi bize çok büyük etkisinin olduğunu görüyoruz. Çünkü orada da net karlılığımız %900 civarlarında artmış oldu. Aynı şekilde aktif büyüklüğümüz de %100'ün üzerinde artış gösterdi. Yani geçen yılın ilk 9 ayıyla bu yılın ilk 9 ayını karşılaştırdığımızda. Dolayısıyla halka arzın çok olumlu etkilerini, pozitif etkilerini, büyümemize etkilerini çok kısa sürede gözlemlemiş olduk. Bundan sonra artarak devam edecektir diye düşünüyorum ben de.
Aslında burada evet. Çok önemli aslında bir yandan, çünkü Türkiye'de hem araç sahipliği hem ev sahipliği OECD verilerine göre aslında ortalamalarına göre çok aşağıda ve bu da bir alternatif metot olarak kullanılıyor.
Doğru.
Belki de önümüzdeki dönemlerde daha da çok kullanılacaktır. Onu tabii göreceğiz ama şimdi yüksek enflasyon dönemleri tasarruf edilebilir gelirleri de düşürüyor. Dolayısıyla tabii Almanya örneği verdiğiniz zaman Türkiye'de 2 senedir, 3 senedir de çok ciddi anlamda yüksek enflasyon ortamı var. Nasıl etkiliyor mesela tasarruf finansman sistemlerini?
Şimdi tabii yüksek enflasyonun tek başına yaşadığımız bir olay değil yüksek enflasyon. Yüksek enflasyonun beraberinde getirdiği bazı faktörler var. Özellikle şu dönemde, son dönemde banka kredi faizlerinin çok yükselmiş olması, konut ya da taşıt kredisine ulaşmada zorlukların devam ediyor olması. Çünkü siz de bugün, hatta dün yine bir sıkılaştırma tedbiri yine yansıdı. Piyasada zaten bir süredir bir likidite fazlası vardı. Çok fazla kredi kullandırımı olmadığı için. Onu zorunlu karşılıkla Merkez Bankası geri çekmiş oldu. Dolayısıyla bizim burada şuna bakmamız lazım. Yüksek enflasyon döneminde insanların konut ya da araba planlamalarına göre konut ya da araba almaları için hangi alternatif finansman yöntemleri var piyasada? Biz tabii bunun için bankalar önemli bir unsur. Bir de şirketlerin kendi finansmanları da mümkündü ama bunların bu iki finansman şeklinin geçtiğimiz 2 yılda epeyce kuruduğunu biz gördük. Dolayısıyla bizim için hala finansman sağlamaya biz devam ettik bu süreçte. Enflasyon tabii ki bizi olumsuz etkileyen bir şey ama bunun yanında biz müşterimizle iletişim, yani sıkı iletişim halinde olduğumuz için sürekli olarak onlara bu enflasyondan kendilerini nasıl koruyabileceklerini, ödeme planlarını nasıl değiştirebileceklerini, bizle yaptıkları sözleşmelerde onlara upgrade imkanı sunduk. Dolayısıyla bu şekilde çözümler üretmeye çalıştık. Bizim yine enflasyon korumalı modeller dediğimiz ayrıntılı ürünlerimiz de mevcut.
O ürünlerimizi kullanarak müşterilerimizi de katılımcılarımızı da mağdur etmemeye çalıştık. Enflasyondan onları da korumaya çalıştık. Ama tabii ki enflasyon herkesi bizi etkilediği gibi, bütün Türkiye'yi etkilediği gibi müşterilerimizi de bu konuda etkiledi.
Tavsiye dediniz mesela konut ve araç sektörü için beklentilerinizi de paylaşır mısınız? Mesela araç piyasasında bir miktar fiyatların zaten gerilediğini görüyoruz.
Evet, şu anda biz zaten 2-3 aydır bunu izleyebiliyoruz. Kendi operasyonlarımızın da müşterilerin araç almalarından, bize katılmalarından bu sayıları biz takip edebiliyoruz. Şu anda araçta ciddi bir talep var. Fiyatların birazcık daha olması gerektiği yere düştüğünü gördüğümüz için birazcık daha araçta talep daha yüksek. Ev tabii birazcık daha katı bir piyasa, konut piyasası. Mal sahipleri, ev sahipleri evlerin fiyatını düşürmekte o kadar istekli olmuyorlar, satamasalar bile.
Bir kere o fiyatları görünce diyorsunuz kesinlikle.
Evet, bir kere o fiyatlar görülünce pek düşmüyor ama tabii artış olmaması da reel olarak enflasyon ortamında reel olarak düşmesi anlamına geliyor.
Evet.
Ben bir süre daha ev fiyatlarında çok çok yüksek artışlar olmayacağını, bu şekilde dengeleneceğini düşünüyorum.
Evet. Peki temettü politikanız nasıl? Onunla ilgili bir vaat vardı özellikle izahnamede.
Evet, biz izahnamemizde de yazdık onu. Biz tabii bizim planımız tasarruf finansman şirketi olarak uzun yıllar boyunca yatırımcılarımıza temettü ödeyen bir şirket olmak istiyoruz. Bizim halka arz planlamamızda %40 temettü sözü vardı. Tabii biz Şubat-Mart gibi inşallah bu temettü oranımızı açıklayacağız. Çok da güzel bir yüksek karlılığımız gidiyor şu anda. Bununla birlikte minimum %40 olmak üzere biz zaten söz vermiştik. Bunun da üzerinde bir oranı inşallah yatırımcılarımıza ödeyeceğiz.
Peki son bir soru. Toplam katılım bankacılığı aslında bankacılık sektörü içerisinde payı çok düşük halen daha %8'lerde son güncel rakam tabii bilmiyorum belki artmıştır ama nasıl bir hedefiniz var? Nasıl bir beklentiniz var önümüzdeki dönemde? Yani buraya ilgi artıyor mu? Bunu anlamaya çalışıyorum.
Evet. Bize şu anda çok yüksek bir ilgi var. Bunun başlıca pek çok sebebi var. Birinci sebebi tabii daha önce çok bilinmediğimiz için, şu anda bilindiğimiz için artık bir normal talep artışı oluyor. Çünkü bizi hem Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu denetim altında, gözetim altında tutuyor sektörü. Hem de bizim halka arz olmamız vesilesiyle hem Borsa İstanbul'da hem Sermaye Piyasası Kurulu'nda hem işte kamuya açık, kamuya aydınlatma platformunda sürekli bilgilerimizi paylaşıyoruz. Dolayısıyla böyle daha şeffaf, denetlenebilir bir kurum olduğumuz için sektöre bir ilgi artışı var. Diğer bir ilgi artışı da tabii bankalarda kredi kanallarının biraz kurumuş olmasından kaynaklı da bir ilgi artışı var.
Tabii.
Dolayısıyla sektörün geleceğini ben çok parlak görüyorum. Bu konuda bizim planlamalarımız da var. Özellikle bu sektöre de devlet katkısının aynı BES'te olduğu gibi devlet katkısının da getirilmesi için çalışmalar yapıyoruz. Tabii önümüzdeki dönemde.
Önümüzdeki dönemde öyle bir şey olursa orası da besler tabii.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum Ahmet Özcan geldiğiniz için. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Şimdi teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Şimdi araç demiş.